Haftada üç gün e, televizyona, haftada da üç gün hapishanelere sohbet diyor ya. Biz de güç vereceğiz sana. Sen de ilim, biz de yayın. Psikolojiyi anlat hocam, gönlümüzü fethet hocam. Abi ya hizmet olmaz mı? Hmm. Anlat. Çekirdek kadro, beyin kadro, esas, zemberek sağlam olacak kendi dünyasında. Yani hubbucah ne biliyor musunuz? Başonu televizyonlara çıkmak, gözükmek, bilinmek, tanınmak, bahsedilmek, şöhretperestlik hissi lanetle dahi bahsedilse gene razı oluyor. Adama demişler bak senden lanet ediyorlar ya sana. E, tamam da demiş, namazgahı tel pislemiş. Ama biliyorsunuz onu. Ama benden bahsediyorlar. Falancaya Allah lanet etsin. Demiyorlar mı? He, öyle diyorlar diyor. Rahatsız olması gerekirken bak benden bahsediyorlar dedi ya. Başka bir şey lanet değil ya bu. Başka bir şey herhalde ya. Allah buna lanet etsin ya. Bu mescidi ne yaptı ya? Pisledi, seccadeyi pisledi deniyor. Sana lanet okuyorlar diyor. Ahmet o da diyor ki evet lanet okuyorlar ama benden bahsediyorlar diyor.
Hedefine kavuştu bak, halen bahsediyoruz abi.
Ha ha.
Vay.
Yani ufak şey değil ha.
Değil.
O televizyonlara yeter ki vitrine çıkayım diye size almaz bu. Yani size kimse televizyon teklif etmez ki. O çıkanlara sakın ha nasıl oluyor deme ya. Bir imtihan olursun, bir fırtına gelir. Çok çok sizi YouTube'larda şey yaparlar. Tuhaf değil mi ya? Ben şok oluyorum ya. Televizyona çıkayım diye adam küfre taraftar oluyor. İstediklerini yapıyor. İstediği gibi, onların istediği gibi konuşuyorsun. Bir kısmına da dünyanın cazibedar şeylerini gösteriyorlar ki hevesi uyanıp hizmete karşı gaflet gelsin ve hakeza. Emirdağ yüz yirmi beşte diyor ki genç kızlar musallat ediyorlar. Hizmet eden öğretmenlere, talebelere, şunları, hizmet eden hepimize, gençlere hizmet edemesin diye Emirdağ'da öyle söylüyor. Genç kızları musallat ediyorlar. Burada isim koymuyor. Ta hizmeti Kur'aniye vakit bulamasınlar. Bir kısmına da dünyanın cazibedar şeylerini. Mesela şimdi ben bu araştırma yapıyorum. Ben kendi dünyamdan, herkes kendi zaviyesine bakacak. Ama bakıyorum, çalışıyorum, aklım burada, affedersin tuvalete de gidince her, yo yoğunlaşmışım. Bu yani. Buna çalışıyorum. Ama adam bana ne teklif etmişti? Haftada üç gün e, televizyona, haftada da üç gün hapishanelere sohbet diyor ya. Hizmet bu işte. Ondan sonra hiç kıramadığım kişi vasıtasıyla geldiler. Ulan cazip ha, ulusal kanal ha böyle. Meşhur kanal, isim şey yapmayacağım. Ulan bu imtihanı aşmak çok zor ya. Allah imtihan etmesin Müslümanı ya. Lan meşhur lan. Para da acayip. Hocam diyor bir psikoloji yapacaksın. Bununla sevdireceksin. Böyle anlatıyor. Onunla psikolojiyle çekeceksin. Ondan sonra senin o bir tevhid, bir haşir. Ya kaç kişiye anlatıyorsun şu anda? elli yüz kişiye. bir milyon, iki milyon. Biz de güç vereceğiz sana. Sen de ilim, biz de yayın.
Ya falan. Ya dedi seni oraya sokar mıyız ya stüdyoya? E, ilk defa duydum. Boğaz'da dedi yat olacak dedi gemi. Orada çekim yapacağız canlı yayın. Hiç kimseyi görmeyeceksin ya. Bir sana kahve getirecek bir adam. Bir de sen ben bir de sen istediğin birisini koy. Sana soru sorsun. Psikolojiyi anlat hocam. Gönlümüzü fethet hocam.
Yürü be hocam.
Yalan söylemiyorum. Ama geldi aşağıda. Ulan para var. Şöhret var. Hizmet de etsen puh, alıp götürdü. Ama bir varmış bir yokmuş. Birkaç ay sonra, birkaç sene sonra Hasan bir. Abi ya hizmet olmaz mı? Hmm. Anla. Olmuyor. Etmeyecekler mi? Ben etmemem gerek. Etsinler. İçtimaiyatta bulunanlar var. Ben onlara malzeme vereyim, onlar anlatsın. Ben arkada olayım. Hemen aklınıza geliyor. Etmeyecek miyiz? Onlara mı bırakacağız? Bırakmayacaksın. İçtimaiyatta zaten Müslüman program yapıyor. Zaten Müslüman çalışıyor. Zaten o sahanın adamı. Ben malzeme vereyim, kendisi güzel de konuşuyor. Benden de iyi konuşuyor. Yani boş bırakmıyorsun ama bu çekirdek hizmeti duracak, ağaç hizmeti orada gözüksün. Çünkü fırtına geldiği zaman ağacın dalını, budağını, gövdesini bile koparsa önemli değil. Kök sağlam. Köke hücum ettirme. Çekirdek kadro, beyin kadro, esas zemberek sağlam olacak kendi dünyasında. Ağaç dışarıda olsun. Ötekisi gözükmesin. Arkada ona malzeme ver. Ben dedim isim vereyim sana. Onlar benim dedim eleman, benim talebelerim. Onlar yapsın. Öyle mi ya hocam dedi. Biz onlar biliyoruz. Ya. Senin derdin hizmet değil ki. Tamam benden iyi konuşuyor. E, Abdullah zaten içtimaiyetçi. Niye teklif etmiyorsun ulusal kanalda? Ömer'e. Ömer git. Salih de yapar. Ne var yani? Ben sana git tevhid dersi yap.
Ne kadar veriyorlar abi?
Ya. Bana ne? Ben arkada olmam lazım. Bir şey anlatmak için anlatıyorum. Şeydir arkadaşlar. Hak ve batıl karma olmamalı. İç içe olmamalı. Olunca vicdanlar alt üst oluyor. Vicdanlar tahrik olmuyor. İman, küfür, hak, batıl ayrılması lazım. Onların çekirdekleri ayrılması lazım. Ama ortadaki o horoz, yani iki tarafın içtimaiyattaki hizmetleri, işte üniversitededir, talebedir, çalışanlar, onlar yapacak. İki grup çatışacak her sahada. Ama derdimiz burada çekirdeği tespit ettiler. Çekirdeğe hücum ediyorlar. Çekirdeğe. Çekirdeği yok edelim ki ağaç şey değil. Ama ağacın dalı budağı kırılsa gene çıkar. Burada orayı bırakacak mıyız sorunuza cevap verdim. Olmuştur inşallah. Ömer benden niye konuş? Abdullah benden ağzı daha aç kelam yapar. Eski eski konuşanlardan. Eski siyasetçilerden demedim de. Eski eski şeylerden. Daha iyi tut şey yapar. Her şeyi Halit de yapar. Niye? Yok sen.
İnan bana. Ben şimdi çalışırken bana ne teklif edeceksin daha cazip ki ben o araştırmamı bırakayım televizyonlarda bin milyonlara. Hatta ben enfusi dersleri, haritalı dersleri şimdiki insanlara yapmıyorum ki ben. Abi anlamıyoruz, senin için yapma, yapmıyorum ki dedim. Elhamdülillah kesti yani. Ya bu dersleri yapıyorum kardeşler. Ama ben haritalı dersleri bunları şimdiki insanlara yapmıyorum ki. Gelecekte üniversitede bunlar olacak. Tüh o gayretsiz insanlar demesinler diye bu Risale-i Nur'daki o hakikatlara zaman ayırmasınlar, kafama bassınlar, gelecek nesil evlatlarımız bassın, bunları malzeme yapsın. Bunlarla uğraşmasın. Daha üste çıksınlar Risale-i Nur'un, daha derin manalarına geçsinler. Ta hizmeti Kur'aniye vakit bulamasın bir kısmına da dünyanın cazibedar şeylerini gösteriyorlar ki hevesi uyanıp hizmete karşı bir gaflet gelsin ve hakeza. Bu hücum yolları uzun çeker. Bu uzunlukta kısa keserek dikkatli fehminize havale ederiz.